Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet. Arkadaşlar, Bottle Flip Challenge çektim. O yükleniyor şu anda YouTube'a. Ona da bir göz atabilirsiniz. Bakın, bir like atın. Abonelere açın. İnşallah iyi her olur. Amin. Yanımda Batuhan, ne demek istiyorsun? Bugün Gelsin.
Merhaba. Vallahi 20 ta gel.
20 gelsin diyorsun. Kaç abone?
30.
30. Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bunu bir aşağıdan söyleyin. Efendim Arda ya. Videodayım. İkisi de. Evet. Aha. Rahatsız etme. Tamam. Artık kimse rahatsız edemeyecek bizi. Arkadaşlar, sizin YouTube kanalınız varsa aşağı yazın. Abone olurum. Batuhan'ın kanalında söyleyeyim. Batuhan Mutlu. Gidip bir bakın, uğrayın. Selam verin. Like atsınlar. Ha, bu arada arkadaşlar, fotoğrafı abone ol yazıyor. Fotoğrafı o. Arkadaşlar, sizce şu fotoğraf resmimi Y yerine başka bir şey yapayım mı? Mesela abone ol, YouTube şeyi resmi, öyle şeylerden yapayım mı? Bir söyleyin yorumda. Yap diyenler varsa aşağıdan yorumdan söylesin. Yorum atan herkese kalp atacağım. Oh. Oh, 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 oh. Arkadaşlar, montaj yapamıyorum maalesef. Daha bilmiyorum. İnternet çekmediği için oynayamıyoruz. Evet. Neyse. Battle Film Challenge'a da artık bir 30 like gelir. Gelir inşallah. Ya siz like'ları gömçürün. Like şelalesi yapın. Yeter yani. Arkadaşlar, internet çekmiyor. <laughs> İnternet. Orada sen varsın biliyorum bibi. Biliyordum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Belki GTA 5 çekebilirim. Bir kere falan. Ayşe ablam gire gittiğim zaman. Abi tek attı. Tek attı var. <laughs> Kaçıncı olduk? Üçüncü. İyi ya. Bence iyi. Arkadaşlar şimdi klan oluşturacağım. Şuraya bas, şuraya bas. Çıkalım. Kulüp oluştur. İsmini buraya aile dostu yapalım. Abi sıfır. Gelecek varsa gelsin. Gelecek varsa gelsin. Değiştirelim. Kral yapalım. Kral. Evet. Kral tacı. Açıklama. Kanalıma abone olup bildirimleri açan herkes istediği her şey olur. Amin. YouTube video kanalım Yiğit Efe Yarar. Arkadaşlar bu arada klana gelen herkesi başkan yardımcısı yapıyorum. Bunu unutmayın. Kulübün adı ne olsun? YouTube yok olsaydı. Aa, olmuyor. YouTube. YouTube olsun. Oluşturuyorum. Ya da kankalar mı koysam? Ne dersin Batu? Bu iyi mi?
Haydi.
Bu iyi değil ise yok ya, bu iyi bence. Oluşturalım. Gelecek varsa buyurun gelsin. Yani niye böyle oldu?
Sen oraya ne yazdın?
Bak kanalıma abone olup bildirimleri açan herkesin istediği şey her şey gerçek yani olur. Oraya da amin yazmıştım. Ne olmadı ki?
<gasps> Abone olup bildirimleri açıp. Tamam abin. Abin yazıyor. Tamam. Bildirimleri açan ve atan her şey olur. Şimdi kanalın ismi Efe ya Efe Yarar. Evet oldu. Arkadaşlar dediğim gibi kulübe gelen herkesin başkan yardımcısı olacak. Bunu da söyleyeyim. O zaman bir oynayak ya. Bayağı bir konuştum. Değil mi? Darılma. Şöyle. Görev yapalım ya da ya. Görevler. Villa maç var. Arkadaşlar klanıma gelirseniz çok mutlu olurum. Sohbet ederiz hem. Aha gene internet. Ne çektim. Ne. Arkadaşlar siz damanaca nasıl diyor? Ya ben onu diyemiyorum ya. Damanaca. Damacana. Ha, oldu mu? Ama ben damanaca diyorum. Onu diyebilenler varsa öldüm. Arada bir şişe atacağım. Arkadaşlar cezalı oyun gelsin mi? Gelsin mi? Bir yorumlara yazın. Veya görevli oyun ki gelebilir. Biliyorsunuz görevli oyun çekmiştim. Ona da izleyip like atarsanız çok memnun olurum. Sinek uçuyor. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere.